Merhaba arkadaşlar, Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine farklı bir konseptteyiz ve masalları sevenlere sorduk. Hoş geldin İrem.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Çok teşekkürler. Kaç yaşındasın?
Ben 12 yaşındayım.
12 yaşındasın. Peki masalları sever misin ya da daha evvelden seyreder miydin?
Ben masalları hep seyrederdim ve hepsi çok sevdim.
Peki en sevdiğin masal?
En sevdiğim masal Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses. Peki hangi karakter olmak isterdin?
Ben Pamuk Prenses olmak isterdim.
Tabii ki herkes onu olmak ister. Ben de olsam ben de Pamuk. Yok, ben cadı olabilirim aslında. Peki Pamuk Prensesler yedi cücelerin evine geldi. Hayal et. Girdi içeri, şok geçiriyor. Neden şok geçiriyor?
Çünkü çok dağınıklardı.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki ne iş yapması gerekli?
Temizlemesi lazım.
İşte bulaşık.
Bulaşık, yerleri toplaması lazım, masayı yapması lazım.
Yemek.
Yemek de yapması lazım.
Yorulunca ne yapıyor zavallı?
Yorulunca da uyuyakalıyor.
Peki cüceler eve gelince ne oluyor?
Cüceler eve gelince bir daha dağıtıyorlar her yeri.
Oo, biz bu cücelerle ne yapacağız? Cücelere öğretmek gerek değil mi? Nasıl düzgün davranmaları gerektiğini, evi toplamaları gerektiğini, bu kadar dağınık olmamaları gerektiğini. Peki son bir soru daha sana. Kötü kraliçe, hani var ya bir kötü kraliçemiz, üvey anne.
Hı hı.
Üvey anne hep böyle bir şeye bakıyor, bir yere bakıyor ve anlıyor her şeyi. Neye bakıyor?
Bir aynaya bakıyor.
Sihirli ayna. Peki sihirli aynaya bakıyor ve kendini nasıl görüyor?
Kendini dünyanın en güzel kraliçesi olarak görüyor.
Doğru hareket mi bu?
Hayır, değil.
Güzellik çok mu önemli, dış görüntü?
Aa.
Ne olması gerekiyor sence?
Aslında içinin çok güzel olması lazım, dışının değil.
Süpersin. Süpersin İrem. Çok teşekkürler. Bu haftanın masalı da böyle oldu. İrem Pamuk Prenses olmayı seçti. Acaba siz hangi masalda oynamak isterdiniz? Gelecek hafta başka kişileri soracağız. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Haydi bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.